Başbakan Erdoğan'la oğlu Bilal Erdoğan arasında geçtiği belirtilen ses kayıtlarının ardından Istanbul Cumhuriyet Başsavcılığından dinleme kararı ile ilgili açıklama geldi. Avukatı Ahmet Özel'in başvurusuna yanıt veren Başsavcılık, Bilal Erdoğan hakkında herhangi bir dinleme, fiziki takip ve iletişimin dinlenilmesine ilişkin mahkeme kararı olmadığını bildirdi. Bu durum bir çelişkiyi de ortaya çıkardı. Bilal Erdoğan'ın avukatı Ahmet Özel 14 Şubat'ta yaptığı açıklamada müvekkilimin sıradan olan telefon görüşmeleri kaydedilmiştir demişti. Istanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekilliği Istanbul Emniyet Müdürlüğü'nden 25 Aralık kara para ve rüşvet operasyonu ile ilgili dinleme, fiziki takip işlemlerinin sonlandırılmasını istedi. Başsavcı Vekili yazısında 15 Aralık'tan sonraki kayıtların silinmesini istediği de ortaya çıktı. Istanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekilliği tarafından yürütülen 25 Aralık kara para ve rüşvet soruşturması kapsamında Istanbul Mali Suçlar Şube Müdürlüğü'ne savcılığın 8 Ocak 2014'te bir yazı gönderdiği belirtildi. Soruşturmayı yürüten savcılar İsmail Uçar, İrfan Fidan ve Murat Çağlak'ın imzasının bulunduğu bir sayfalık yazıda Istanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürütmekte olduğu soruşturmayla ilgili fezlekenin 15 Aralık'ta gönderildiği hatırlatıldı. Bu nedenle daha önce başsavcılık talebi ve mahkeme kararı ile yapılan telefon dinleme, iletişim tespiti ve fiziki takip işlemlerinin 15 Aralık itibariyle sonlandırılmasını istedi. Bu tarihten sonraki kayıtların başsavcılık nezaretinde imha edilmesini talep etti.